Size maşallah. Bugün sizlerle mod tanıtımların 4. bölümüne karşılayım arkadaşlar. Bugün sizlerle mod tanıtımları video modunu deneyeceğiz arkadaşlar. Yanımda Hamza var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu modun bir tane siteden indirmiştim. Linkini koyarım. Yok pardon, uygulamadan indirdim arkadaşlar. Uygulamanın adı Mods for Minecraft. Zaten arkadaşlar altta linkini koyarım. Oradan indirirsiniz. Oradan zaten furniture yazınca arkadaşlar direkt çıkıyor. Şimdi arkadaşlar eşyalarımıza geçelim. Modda arkadaşlar böyle ev eşyaları falan geliyor. Çok güzel bir şey olmuş. Mod biraz güzel olsa bile biraz eksikleri var. Mesela perdenin şuraları falan gördüğünüz gibi kapalı. Yine de adamlar uğraşmış yani. Biz de bugün sizlerle bu modun tanıtacağım arkadaşlar sizlere. Modun ilk olarak arkadaşlar mutfak ürünlerini göstereceğim size. Arkadaşlar şuradakiler neydi? Mermer mutfak tezgahı, öyle bir şey herhalde. Şu fırın arkadaşlar, hatta göstereyim size şuradan. Bunların üretimi falan da var arkadaşlar, yapabilirsiniz. Fırın burada. Oven. Adı oven diye geçiyor. Bu arkadaşlar friz mi ne adı neydi unuttum ya.
Öyle anlayacağınız işte.
Şeyi çekiyor işte, ocağın dumanını çekiyor arkadaşlar.
Aynen.
Bu da öyle bir şey. Gerçek hayatta da var. Güzel yapmışlar. Bu da arkadaşlar mutfak dolabı. Burada bir şey koyamıyoruz herhalde. Ama süs için güzel gözüküyor yani gördüğünüz gibi.
Aynen.
Burada arkadaşlar mikrodalga fırın var. Bu da böyle güzel gözüküyor. Ve de buzdolabı var arkadaşlar. Buzdolabı açılıyor mu açılmıyor mu hiçbir fikrim yok. Bunları ilk defa sizlerle, yani ilk defa değil de buraya harita yaparken bir baktım. İkinci defa da sizlerle şey yapıyorum arkadaşlar. Burada çöp kutusu var. Şöyle. Bismillah.
Çöp kovasından çıktı.
Çöp kovasına mı çıkıyor?
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar bu modda bir hata var. Mesela modu indirirseniz ondaki bazı sesler çıkmıyor. Gördüğünüz gibi. Oyun modda böyle bir hata var arkadaşlar. Sonra arkadaşlar çöp kovasına geçtikten sonra burada neydi bunun adı? Şey var, komodin var. Tekli komodin. Üstünde televizyon var arkadaşlar. Televizyonu diğer odada göstereceğim zaten. Oturma odasında. Ve arkadaşlar aydınlatmada floresan var. Şöyle göstereyim sizlere.
Çok süper abi ya.
Floresan güzel olmuş, böyle gerçekçi. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi oturma odası ürünlerine geçiyoruz arkadaşlar. Şunlar filan zaten var arkadaşlar. Şu tahta masa. Bu arada arkadaşlar mesela bu tahta masayı şöyle koyuyorsunuz. Mesela üstüne blok koyarsınız. Bu blok yok olabiliyor. İsterseniz göstereyim. Şöyle hatta.
Şöyle mesela şunu bir koyalım. Şöyle yapalım. Heh. Hadi be, olmadı. Bende olmuştu arkadaşlar. Bazen dediğim gibi modlarda böyle hata olabiliyor bu modda. Mesela bunu buraya koyunca bende şu blok gitmişti arkadaşlar ama burada olmadı. Fake'e geldik. Bir saniye. Ne oldu? Evet. Daha ne var arkadaşlar? Tablet var. Şöyle tablette göstereyim size de.
Çok gerçekçi.
Aynen tablet diye geçiyor. Burada bilgisayar yok. Bilgisayar yok herhalde. O kadar da olsun.
Televizyon.
Tablet şöyle koyabilirsiniz arkadaşlar. Tablet böyle Google açmışlar herhalde. Çok güzel gözüküyor. Ben beğendim yani. Perdeler var arkadaşlar. Perdeler de şurada. Zaten modun getirdiği tüm ürünler arkadaşlar. Şu kütüphane bölümünün en altında.
Bir de para var.
Şurada perde var arkadaşlar. Hani para saçma olmuş bence. Para da var arkadaşlar. Ben ama bunun olayını anlamadım bu paranın. Bir de şunun olayını anlamadım. Yani bu ne ki ben anlamadım Allah. Bismillah. Şunu bir kıralım. Her yeri dağıtacağız şimdi. Burada arkadaşlar yine televizyon var ve ses sistemi arkadaşlar. Stereo hoparlör. Şurada neredeydi? Stereo. Radyo gibi bir şey arkadaşlar. Hoparlör gibi de bir şey herhalde. Burada arkadaşlar şey var. Gardırop tarzı bir şeyler var burada. Şimdi sen şunu bir kırmışız. Bizi burayı düzeltelim. Gardırop tarzı şeyler, dolaplar var arkadaşlar. Bu normal odundan. Bunların farklı şeyleri de var arkadaşlar. Çok güzel yapmış modu yapan. Bu mesela neydi? Huş ağacından. Bu ladin ağacından. Bu da akasya ağacından. Bunlar da işte arkadaşlar bunların camlı hali. Şimdi dış ürünlere geçiyoruz. Hatta diğer ürün, kalan diğer şeylere. Bu modda arkadaşlar renkli camlar ekleniyor. Fakat bunların bir bug'ı var. Gördüğünüz gibi şöyle alttan içeriği gösteriyor mesela gördüğünüz gibi.
Yeri gösteriyor.
Burada mesela içeriği görebiliyorsunuz. Fakat normalde burada duvar var. Kırmak istemiyorum, kıyamıyorum. Şurada duvar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta gördüğünüz gibi. Ama böyle bu bug varmış arkadaşlar. Böyle göstereyim. Renkli camlardan beyaz cam var, turuncu var, mor var, mavi, sarı, yeşil, pembe, koyu gri, gri, soluk mavi, mor var arkadaşlar.
Pembe o.
Lacivert var, soluk yeşil var, kırmızı ve de siyah var arkadaşlar. Bunlar da güzel olmuş yani bu şey olayı, renkli cam olayı. Sonra arkadaşlar burada da bunu tam anlamadım bunun olayını. Şu neydi adı? Timber. Tam anlamadım arkadaşlar. Bu herhalde ne bileyim. Yani kap gibi bir şey herhalde, tam anlamadım ben. Bu da böyle bir şey işte. Bunu farklı şeylerden yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar burada hediye tarzı bir şey var. Present hediye diye. Bu da arkadaşlar onun olayını anlatayım size. Yani şans bloğu gibi koyuyorsun arkadaşlar. Kırıyorsunuz. İçinden farklı farklı şey çıkıyor ama yani tuzak tarzı bir şey çıkmıyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Böyle yani iyi şeyler çıkıyor.
Gördüğünüz gibi böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar. Hediye gibi bir şey yani. Hediye kutusu. Bakalım ne çıkacak. Pantolon çıktı, iyi. Gelin bari hediyemiz. Bu mod böyle arkadaşlar. Yani çok fazla eşyası yok ama güzel bir mod yapmışlar yani. Adamlar uğraşmış bence. Dediğim gibi arkadaşlar, zaten modun nasıl indirileceğini anlatan video konuşmamdan sonra gelebilir arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar sizlere mod tanıtımında gerçek eşyaları gösterdim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sormak istediğiniz soru veya bir yani istek falan varsa arkadaşlar yoruma yazın. Geri dönüş yapılacaktır size. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.